Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda bölme işlemine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önce çektiğimiz iki videoda neler vardı? Önce bölme işlemine giriş yapmıştık. Bölme işleminin terimlerini öğrenmiştik. Bölünen, bölüm, kalan, bölen sayılarının neler olduğunu öğrendik. Sonra bölüm sayısını tahmin etmeyi öğrendik. Bölme işlemini yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bunu öğrendik. İki basamaklı sayılar ile bölme işlemi yaptık. Bu videomuzda ise bölüm kısmına, bölüm sayısına sıfır eklediğimiz bölme işlemlerini örneklerle açıklayacağız. Örneklerle yapacağız. Haydi başlayalım öyleyse. Bölüme sıfır eklediğimiz işlemler. İlk örneğimiz beş yüz yirmiyi beşe bölmemiz isteniyor. Önce model üzerinde yapalım, sonra işlemimize geçelim. Evet, beş tane yüzlüğümüz, iki tane onluğumuz var. beş yüz yirmi sayımız ve bunu beş eşit parçaya ayırmamız, bölmemiz isteniyor. Evet, şekillerimizi şöyle biraz büyütelim. beş tane oval şeklimiz var ve bunlara sayımızı, modelimizi eşit şekilde paylaştıralım. beş tane yüzlük, beşin içinde beş kaç kere var diyoruz? Evet, beşin içinde beş bir kere var ve hepsine birer birer paylaştırıyoruz. bir yüz birine, yüz, yüz, yüz ve yüz. Her birinde şimdi yüz var. Yüzler basamağını hallettik. Nereye geldi sıra? Onlar basamağına. İki tane onluğumuz var. İki onluğu eşit şekilde paylaştıramayız beşe. Bölemeyiz değil mi? Ne yapmamız lazım? Onlukları bozmamız lazım. Öyleyse bu onlukları gönderiyoruz ve yerine birlikleri alıyoruz. İki onluk yerine yirmi tane birlik aldık bakalım. Hemen bu yirmi iki onluk grubunu çözelim. Evet, bozalım ve eşit şekilde beş gruba dağıtalım. yirminin içinde beş kaç kere var? dört kere var. Öyleyse her birine dörder tane birlik olacak şekilde paylaştırıyorum. dört tane buna, dört tane buna, dört tane sıradakine, dört tane sıradakine. Evet, üçü geldi. Dördüncüsü sen de gel. Ve kalan dördü de, evet, söz dinlemiyor bazen bunlar.
Evet, kalan dört grubu da son bölüme yerleştirdik. Şimdi bakıyoruz ne yaptık biz? beş yüz yirmiyi beş eşit parçaya model üzerinde paylaştırdık. Ve her birine kaç tane geldi bakalım? Evet, yüz dört, yüz dört, yüz dört. Her birine evet yüz dört tane model birim küpten geldi değil mi? Bakın zaten burada direkt sıfırı yerleştirmiş olduk. Bu aradaki sıfır nereden kaynaklandı çocuklar? Paylaştıramadığımız onluklardan. Onluk olmadığı için bakın onlar basamağında ne var? Sıfır var. Ha, öğretmenim ben bunu defalarca dinlemiştim ama model üzerinde görünce işte çok iyi anladım, teşekkür ederim diyorsunuz. Ben de rica ederim diyorum. Evet, bir de bunu işlem üzerinde yapalım. İşlem üzerinde sen küçül, şöyle kenara çekil şimdi. Orada yine dur. Biz devam edelim işlem üzerinde yapmaya. Hadi bakalım. Evet, bakalım sayımıza. beş yüz yirmiyi beşe bölüyoruz. Önce büyük basamaktan başlıyoruz. beşin içinde beş bir kere. bir kere beş, beş. Çıkarıyorum. beşten beş çıktı. sıfır kaldı. Yüzler basamağıyla işim bitti. Nereye geldi sıra? Onlar basamağı. Yani iki. ikiyi aşağıya indiriyorum. Böyle kırmızıyla ok işareti yapalım. iki aşağıya insin. Evet. Soralım bakalım. ikinin içinde beş var mı? Var mı? Ne yaptık modelde? iki tane onluğumuz vardı. Onluk onluk paylaştırabildik mi? Paylaştıramadık. Onluk veremediğimiz için ikinin içinde beş olmadığında işte sıfır kere var diyoruz. ikinin içinde beş sıfır kere var dedik ve buraya sıfırı yerleştirdik. Ve devam ediyoruz. Daha işlem bitmedi. Birler basamağındaki sayımız var. Birler basamağındaki sıfırı aşağıya indirdik. Sayımız yirmi oldu. Soruyoruz, yirminin içinde beş var mı? Evet, dört kere var. dört kere beş, yirmi ve çıkardık. Sonuç, kalan sayımız sıfır oldu. Bölüm yüz dört. İşte bir örnek daha çözelim hemen sıcak sıcak. Sayımız bu sefer iki yüz seksen, iki yüz seksen beşi yediye bölmemiz isteniyor. Evet, biraz daha büyütelim isterseniz. Şöyle büyükçe olsun, ortaya doğru gelsin. Hemen başlayalım.
Büyük basamaktan başlıyoruz. ikinin içinde yedi var mı? Yok. Ne yapıyoruz öyleyse? Hemen sıfır koyuyor muyuz olmadığı için? Tabii ki koymuyoruz. En baştaki sıfırın anlamı yok zaten. yirmi sekizi soruyoruz öyleyse. yirmi sekizin içinde yedi var, var, var. dört kere var. dört kere yedi, yirmi sekiz ve çıkarıyorum. Evet. Sıra geldi birler basamağına. Bakıyoruz. beş kaldı. beşi aşağıya indiriyorum. beş. beşin içinde yedi var mı? Yok. Olmadığı için aşağıya, yukarıdan aşağıya bir tane indirdik ve olmadığı için buraya sıfır kere diyoruz. Ve sıfırı ekliyoruz. Eğer eklemezsek ne olur? Eklemezsek iki yüz seksen beşin içinde yedi sadece dört kere var gibi görünür ve bu çok yanlış olur. Zaten biz burada bölüm sayısını tahmin etmeden biliyorduk. En büyük ikiye bakıyoruz. iki yediden küçük olduğu için bölümümüz iki basamaklı olacak diye tahmin de ediyoruz. Tahminimize uymadığında orada sıfır olması gerektiğini bir kez daha hatırlamış oluyoruz. Geçelim bakalım sıradaki sayfamıza. Evet, bu sefer sayımız dört basamaklı. dört yüz otuz sekizi sekize bölelim. Şöyle ortalayalım sayımızı. Üçüncü örneğimiz. En büyük basamaktan başlıyoruz. dördün içerisinde sekiz var mı? Yok. Öyleyse kırk sekizin içinde arıyoruz. kırk sekizin içinde sekiz, altı kere sekiz, kırk sekiz eder değil mi? altı kere var. altı kere sekiz, kırk sekiz. Çıkarıyoruz. sekizden sekiz çıktı, sıfır kaldı. dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. Evet. Şimdi nereye geldi sıra? Onlar basamağına geldi. Onlar basamağından üçü aşağıya indiriyoruz. Ve soruyoruz. üçün içinde sekiz var mı? Yok. Öyleyse sıfır geliyor. üçün içinde sekiz, sıfır kere vardır diyoruz ve işlemimize devam ediyoruz. dördü de yardıma çağırıyoruz. Sayımız şimdi otuz dört oldu. Evet, otuz dördün içinde sekiz kaç kere var diyoruz? dört kere sekiz, otuz iki. dört kere sekiz, otuz iki yazıyorum ve çıkarıyorum. iki kaldı. Evet, iki kalanlı bir işlem oldu. Bölüm altı yüz dört. Bir sonraki işlemlerimize bakalım. Evet, burada sıra sizde. Çocuklar, burada videoyu durdurun.
İşlemleri kendiniz yapın. Sonrasında ben yaparken yaptıklarınızın doğru olup olmadığını kontrol edin. Önce bölümün kaç basamak olduğunu tahmin edelim. Sonra işlemleri yapalım diyor. Biz tahmini öğrenmiştik. Hatırlayalım. Ne yapıyorduk? üç altıdan küçüktür. Öyleyse bu iki basamaklı. Evet çocuklar, burada üç on ikiden küçük olduğu için sayımız iki basamaklı. üç küçüktür on iki, sayımız iki basamaklı. üç küçüktür beş. üçten sonra bir, iki, üç tane basamak var burada. O yüzden üç basamaklı. Şimdi işlemleri yapmaya geçelim. Evet, üçün içinde altı yok. otuzun içinde bakıyoruz. otuzun içinde altı, üç ve otuzun içinde altı, beş kere, beş kere altı, otuz. Çıkarıyoruz ve kalan sıfır. dördü aşağıya indiriyorum. Yukarıdan aşağıya indirdiğim bir sayı içerisinde bölen olmayınca sıfır ekliyoruz. dördün içinde altı, sıfır kere var diyoruz. Kalanımız dört bölü elli. Bakalım üç yüz seksen beşi on ikiye böleceğiz. üçten başlıyoruz. Yok. otuz sekizin içerisinde on iki, yirmi dört, otuz altı, üç kere var diyoruz. üç kere on iki, otuz altı. Çıkarıyorum. iki, sıfır, yirmi beş. yirmi beşin içinde on iki, iki kere, iki kere on iki, yirmi dört. Kalan bir. Evet, iki basamaklı, iki basamaklı. Burada bakalım. üçün içinde beş yok. otuzun içinde beş, altı kere, altı kere beş, otuz. Çıkarıyorum. Ve yukarıdan aşağıya biri indiriyorum. Onlar basamağı. bir indirdim. Onlar basamağında birimi düzelteyim. Evet, birin içinde beş olmadığı için birin içinde beş sıfır kere var diyorum. sıfır kere beş beş, sıfır kere beş sıfır. Bunu çıkartabiliriz. Burayı uzatabiliriz ama gerek yok çocuklar. Yanına beşi indiriyorum hemen. Yardıma beş geliyor. on beş.
on beşin içinde beş üç kere, üç kere beş on beş ve çıkarıyorum sıfır, sıfır. Evet, bölüm altı yüz üç. üç basamaklı, iki basamaklı, iki basamaklı. Evet. Ve çocuklar, sıradaki sayfa ödeviniz. Önce bu bölümün, önce bölümün kaç olduğunu, kaç basamak olduğunu tahmin edip sonra işlemleri yapınız. Bu işlemleri yaptıktan sonra Instagram sayfasından doğru cevapları bakıp kontrol edebilirsiniz. Dersi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, bildirim zillerini çalmayı, beğenip yorum bırakmayı unutmayınız. Teşekkürler, iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.